Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar.
Bugün yanımda arkadaşım Nehir var. Bestim. Besti diye kaydettim seni ben. Nehir'i ben diğer Nehir ballı kekim diye kaydettim.
Selam. Selam arkadaşlar.
Ben çok tipsiz duruyorum.
Bugün <laughs> hayır ben de bak.
Böyle sen çok şık duruyorsun.
Selam. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Merve ile birlikte şu anda pazara gidiyoruz.
Nehir'de video çekiyorum. İki kamera çektiğimiz için arkadaşlar. Evet, Ulus Pazarı'na gideceğiz.
Evet.
Ben şey bakacağım. Bir tane hırka bakacağım.
Evet, ben de üstüme bir şey kesinlikle alacağım.
Parasına göre. Kaç lira aldın yanına?
Ben 90 falan var yanımda.
Bende de 100 var. Tam 100.
Evet.
Telefonumun arkasında duruyor. <laughs> Yüzün gözüktü galiba. Neyse ben orayı kapatırım. Karalarız. Ben yüzümü gösterdim gerçi. Şeyde shorts videolarımda duruyor.
Ben de yanlışlıkla TikTok'a bir video attım. Yanlışlıkla bir TikTok'u silmeden önce.
Ben TikTok'a da attım. TikTok'a da attım.
Ben depremle ilgili bir video yapmıştım böyle işte çantamı hazırlıyorum işte hani deprem için. Onu yanlışlıkla hikayeme attım.
Hı.
Hani hikaye var ya TikTok'ta, oraya attım.
Hı hı.
Sonra TikTok'u sildim bir anda.
Kanka 100 lira direkt telefonumun arkasında duruyor.
Bu arada hava ya kar kalmamış hiçbir yerde arkadaşlar ve hava benim enerjimi çok iyi getirdi.
Karşı. Evet he. Kanka. Ulus Pazarı'nda olan var mıdır acaba şu an? 800 kişinin içinden.
Bir de böyle Merve sen de bir fotoğraf çekebilir miyim diyorlarmış.
<laughs> Evet derler ona.
Çok güzel olur.
Ünlü ol. Falan. Evet. Oylama yaptım. 8 kişi oy vermiş. Lütfen at %8. Bence at %8. İkisi de %8 çıkmış. O zaman atalım.
Eşit olarak.
4 şey yaptım. Lütfen at. Bence atma.
Ama cüzdan çantam açık.
Bence at. Bir şey daha vardı. Unuttum. Evet.
Evet, gidiyoruz.
Şimdi Ulus Pazarı. Aslında çok uzak bir yer değil.
Evet, şu 2 dakikalık yol. 5 dakika. <laughs> 2 değil.
Ah, 2 dakika.
Ay 20 Şubat'a kadar tatil gerçekten.
Ben hem üzüldüm hem sevindim doğrusu.
Ben de.
Hani böyle...
Evet.
<laughs>
Çok hızlı geliyor. Bir anda telefonumu vuracak gibi hissettim.
Brom. Kızlara işim var diye kaçtım.
İşte bir abla yanımda duruyor şu anda.
Biz eskiden Nehir'le 6. yılı arkadaşımızın video yapmıştım hatta bir tane 6. yıl arkadaşımızın. Ben yani evlerimiz de çok yakın birbirimize, biz ilkokulda aşırı aşırı yani bir gün o bir gün ben gidiyorduk, sıra koymuştuk.
Şu anda çok komik. Herkes bize bakıyor.
Nasıl? Ne diyordum? Ha, biz sıra koymuştuk. Bir gün ben sıra sende sıra sende diye birbirimize gidip geliyorduk.
Evet. Annemlerimize yalvarıyorduk hani diyorduk anne falan.
Evet.
Gidiyorduk yani. Çok güzel yıllardı.
Ha, devamında ne diyecektim? Şimdi de artık büyüdük, birlikte geziyoruz. Eskiden evde oyuncaklarla oynardık.
Evet.
Hatta bizim Nehir'le ürettiğimiz Karaböcek diye bir oyun üretmiştik Nehir'le.
Ama bu arada çok iyi sarıyor yani arkadaşlar.
Evet.
Çok güzeldi ya.
Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi.
Nehir'e sonsuza kadar arkadaş olmak isterim ya. Yani arkadaşlığımızın bitmemesi benim için çok önemli.
Bir de evet.
Ay.
Gerçekten yani arkadaş kalmak aslında bu devirde zor.
Evet.
Gerçekten zor.
Biz Nehir'le ilkokulda Çekmeköy İlkokulu'na gidiyorduk. 1B, 2B, 3B, 4B diye gitti. Şimdi de
Ay çok tatlı. 6B'yi.
ortaokulda da B şubesindeyiz. 5B, 6B olduk. İnşallah 7B, 8B olacak.
Evet inşallah bir de
Bir de lisede aynı şey, aynı sınıf çıkıyormuş.
evet çok güzel olur. İnşallah sınıflar falan dağılmaz.
Aa, inşallah.
Aslında ya ben çok üzülürüm aslında. Çünkü hani ortama alıştık.
Evet, ben de.
Hani derslere yansıtırım bunu biliyor musunuz? Hani o üzüntümü <laughs> o üzüntümü arkadaşlar derslere, evet şuradan gidelim.
Nehir'in sesi çok tatlı çıkıyor. Şuradan gidelim. Adamlar içinden geçmek istemiyorum.
O derslere yansıtırım yani üzüntümü. Hani bir depresyona girerim. O yüzden hani bence hani mesela bir de sınavlarda kelebek sistemi falan yapıyorlar ya, o da kötü bence.
Kelebek sistemi mi?
Hani böyle başka sınıfa gidiyorsun, orada sınav yapıyorsun ya.
Ha evet.
O da kötü. O da çok yani stres üstüne artı stres koyuyorlar.
Çukur var. Bir dakika, ben 2 dakika videoyu durduracağım. Parayı arkadan çıkarmak istiyorum. Bir de 100 lira ya.
Aynen. Dikkat et.
Allah'ım cebime koyayım.
Sen hiç bu aralar mı yiyorsun?
Ben bu aralar linç yiyorum. Leyça şeylerinden bayağı bir yorum geliyor. Ama ben böyle biraz <laughs> böyle kimse yani böyle bir şey geldi, laf sokmaya başladım. Bir anda kendimi kavganın içinde buluyorum. Az önce de benim bir canımdan bir parça videosuna çok kötü yorumlar gelmiş. Onlara biraz laf yetiştirmekle uğraştım. Vazifemiz. Canımdan bir parça yani. Sen ne yapıyorsun? Evet, şimdi geldik.
Video siliyor.
Aa, İhsan Hoca'ya benziyor.
Eyvah, karne günündeki.
Şuradaki adam.
Bu ne be?
Bak şurada gözlüklü biri var. Gel yukarıdan aşağı inelim.
Ha evet.
Yukarıdan aşağı inelim.
Evet, İhsan Hoca'ya benziyor bu arada.
Çok benziyor.
Maalesef bu videoları sileceğim çünkü Snapchat'imde var.
Nereye gidiyorsunuz kızçıklar? Değil mi?
Pazara.
He.
Şu fen şeyini de sileyim mi? Sileyim ya. Fenden almayacağım.
Orası açık mı ki şurası?
Gel kanka.
Ay ben bu videoyu silemem ki.
O ne? Niye siliyorsun ki?
Böyle şeyler çek. Çünkü saklama alanım bu. Aman Miray'a bak. Bunu da silmem gerek.
<laughs> Kenardan geç.
Açık değil bura. Şuradan girecektim ama.
Açık değil mi?
Çık değil.
Gel bir bakayım demek altta.
Sanırım pazar yok. Biz bir bakalım.
Eyvah.
Koşuyorum. Ay koşuyorum. Abicim ben bu kamyonun yanında. Bir dakika. Gel. Yok kanki.
Evet.
Of ya.
Bu.
Gel bizim oradaki pazara gidelim biz de.
Nerede?
Bizim orada cumartesi pazarı var ya. Gezelim öylesine.
Bizim orada mı?
Evet, meyve pazarı gibi. Böyle.
Biz orada ne yapacağız?
Gezelim bir yerlere.
Pazar yok mu?
Yok.
Yok.
Ya tamam.
Uzağımız yok mu?
Bizim
Yürü gidelim.
O zaman başka bir yere gidelim.
Dur annemi arayayım.
Ben bugün bu parayı <laughs> harcayacağım. Biz Nehir'le annemi arayayım, biz Nehir'le geziyor diyeyim, buralardayız.
Bugün bu parayı harcıyoruz.
Diyeyim. Metrokarna gidelim. <laughs> Annem izin verirse aslında ben giderim.
Bilmiyorum.
Uzak değil ki.
Ben de giderim.
Buraya geldikten sonra bence biz şurada bir duralım.
Bak ben anneme bir gün söyledim.
Şurada bir yerde.
Dedim işte anne Metro Garden'a girebilir miyiz?
Şurada duralım gel.
Dur bir parka gidelim orada konuşalım.
Evet.
İşte anneme dedim Metro Garden'a gidebilir miyim diye.
Arkadaşlar izin verirse Metro Garden'a gideceğiz sizlerle.
Annemden o kadar çok zor izin almıştım ki o otobana giremezsiniz diye. Yani bu sefer izin vereceğini bilmiyorum.
Tamam gel. Ama iki kişiyiz. İkimizin de telefonu var bu sefer. O zaman yoktur yani telefon. O zaman gel.
İşte evet o zaman telefonum yoktu ama yanımda arkadaşım da vardı.
Bir dakika. Bence izin verirler ya. 6. sınıf olduk.
Ama
Kanka biz nereye geldik?
parkın...
Gel orada bir yerde oturup konuşalım. Biz analarımızla konuşacağız.
Evet.
Şurada duralım.
Tamam.
Arkadaşlar annemi arayacağım şimdi.
Bence parka gidelim.
Tamam gel. <laughs> Annemi arayacağım. Bakalım izin verecek mi?
Ben de arayacağım şimdi.
Annemler Ulus Pazarı'nın oradayız. Pazar yok diyelim.
Aa, şeyim gitmiş.
Şu an pazarın oradayız. Pazar yok diyelim. Ne?
Montumum. Bir dakika.
İstersen benden ara.
WhatsApp'tan arayayım. Bir dakika WhatsApp'tan arayayım. Bakayım arayayım.
İyi misin? <laughs> Pazarın önündeyiz şu an diyelim ya. Arıyorum ben hadi.
Bizim burada bir tane baraj var ya.
Baraj mı?
Biliyor musun? Hani böyle bir tane baraj var.
Bilmiyorum.
Biz o yoldan gitmiştim. Ben o yol çok korkunç. O baraj maraj.
Arkadaşlar şimdi annelerimizden kanka gel, araba geliyor, şuradan geçelim.
İzini kaptık izini.
Evet çok zor oldu. Yalvara yakara yalvara. Buradan geçer misin sen? Ben geçebilirim de.
Merhaba.
Ben buradan geçerim kanka. Buradan geçmekte ne var?
Evet buradan kolay da.
Gel karşıya geçelim.
Ben yoldan değil insanlardan korkuyorum.
Ben de. Evet şimdi Metro Garden'a gitme izni kopardık. Pazar kapalı. Biz pazara gelecektik.
Evet.
Neyse ben orada hırka bakarım. Annemlerle gittiğimde alırım. Çünkü kardeşlerime bol geliyor. Onlar yine giyiyor. Onların hırkasını giyiyorum.
Evet, yüzünü kopardık.
Of. Şu anda bütün her şeyimi silmem gerek.
<laughs> Çok mutluyum. Neden?
Çünkü kalpten yüzüm böyle.
Silme ya.
Ama video çekmem gerek benim.
Ben atarım çektiğimiz videolara.
2 milyar mal oldu.
Olsun, ben böyle çekmek istiyorum şu anda.
Tamam. Yüzünü göstereyim mi?
Benim mi?
Ben kendi yüzümü göstereceğim. Metro Garden'a gittiğimizde. Biz Ceren ablamla canlı yayın açmıştık. Kuzenimle arkadaşlar, katılanlar bilir.
Benim fotoğraf
Ha, ben şey diyeceğim. Bugün birisinin doğum günüymüş. Koluma gir kan.
Bakalım bunda.
Gel.
Markete bakalım.
Ay.
Marketten daha iyi.
Bugün birinin doğum günüymüş. Pokemon Kral diye bir kanal.
Hı.
Doğum günün kutlu olsun canım. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Nice mutlu senelere. Seni seviyorum.
Merve'den.
Seni seviyorum mesajları.
Bunu atacaksın değil mi?
Evet.
Güzel.
Yüzümü de göstereceğim. Zaten yüzümü biliyor herkes. 800 kişinin içinden yüzü kesin biliyordur. Çünkü video attım. Yani yüzümün olduğu iki tane video var şu an. Gel. Araba.
Ay.
Keşke karşıdan ilerleseydik, sonra karşıya geçseydik ya. Gel gel, düm gel. Düm gel. Düz gel.
Düzüm gel.
Düm düz. Düz. Kanki araba. Önüne bak.
Bakamıyorum önüme.
Allah.
Ya ben niye önüme?
Şu an deprem bölgesinde olmayı çok isterdim biliyor musun?
Aa,
Çocuklara yardım etmeyi.
evet şu anda ben.
Daha 11 yaşındayım ama benim yüreğim büyük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu yaşıma kadar demek istemiyorum. Bir şey diyecektim de. Boş verin. Şey anlamıştır. Ya sevdiğine kavuşamayan biri diyeyim. Anlar o izlerse videoyu.
Ne kim o?
Şimdi sen anlamışsındır kanki. Bir şey diyecektim de.
Ne ya? Ne diyecektim?
Bir şey diyecektim demedim. Ama benim
Ay dur. Çok korkutucu.
diyeceğimi bence sevdiğine kavuşamayan biri desem o kişi kendini bilir bence, anlamışsındır kanki.
Kanki anlamışsındır.
Ah, burası su. Nehir suyu basıyorsun.
Suya basıyorum ben.
<laughs> Ya dur gel.
Önüme bakmıyorum. Şu ana kadar ölmediysen ben hiç ölmem.
<laughs> Otobanın orada görürüz kanka sana. Gel. Kenardan yürü.
Tamam artık
Tamam. Tek sıra halinde gidelim. Gel. Nehir neredesin?
ben bir şey kaybedeceğim diye hissediyorum.
Önüne bak, önüne, kendini kaybedeceksin.
Aynen.
<laughs>
Ya bu ne ya? Her şeyi sildim zaten.
Niye siliyorsun ya?
Saklama alanı dolu.
Deli misin?
Tövbe estağfurullah.
Ay.
Sabır yarabbim.
Ben bu arada tatilde <gasps> çamura bastım, Allah beni kahretsin. Ayakkabımı daha yeni yıkamıştım ya. Hayır.
Bir şey olmaz.
Allah'ım ya. Of.
Merve sakin ol.
Yeni yıkadım ayakkabımı, bir de beyaz. Arkadaşlar içinde ne var göstereyim mi size? Mavi ay kıyafetim var. Bu arada ben mavi ayı pençeyi çıkarmıyorum. Bir onu bir onu giyiyorum. Bakın. Bunları Trendyol'dan aldım. Bunu babam aldı. Pençeyi amcam aldı.
Ya saklama alanı yöneteyim de.
Farklı. Nehir boş ver. Biz gittik, sen daha uğraşacak. Bu arada otobandan çok zor geçeceğiz ya. Biz geçen gittik Metro Garden'a. Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Bu araba buraya mı park edilir? Geçin diyor, gel.
Allah. Merve. Bir şey kırdım ben.
Gel.
Ne yapacağım?
Ne oldu? Ne oldu?
Camını kırdım arabanın.
Ne? Kanka boş ver.
Merve polise gider miyim?
Hayır tabii ki. Saçmalama.
Ay ben çok korkuyorum şu anda. Ben geri mi dönsek? Ay of, şu anda modum düştü ya.
Kanka saçmalama. Suya basacağım.
Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Bir şey olmaz değil mi?
Ama kırdım arabanın şeyini. Kırdım mı kırmadım da ama bilmiyorum ki.
Ya ne olacak? Bir şey olmamıştır.
Olduysa ne yapacağım?
Ay.
Ay.
Ölüyorum.
Ne olacak?
Ben niye gülüyorum ya? Ciddi yerlerde gülüyorum.
Bir şey olur mu?
Ya.
Merve. Bir şey olur mu?
Olmaz.
Vallahi şu anda var ya.
Elif ablaya benzettim az önce kadını kanka.
Üzgünüm şu anda.
Ya Nehir.
Modum düştü benim.
Ya şuradan geçtin.
Geçemiyorum şu anda. Bir şey düşünmüyorum.
Şuradan geçebilir misin sen? Ben geçerim.
Hayır.
Gel ben buradan geç. Nehir yine bu. Gel gel.
Ay şu anda şuradan.
Gel çabuk koş. Koşmuyor ki. Kanka kocaman araba. Daha bakıyor.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metro Garden'a geldik arkadaşlar.
Sonunda depolamasını açabildim.
Çok güzel bir video.
Geldik.
Modum düşük. Çünkü arkadaşlar demin arabayı kırdım yanlışlıkla herhalde. Bilmiyorum. Gerçekten üzgünüm şu anda.
Tamam.
Şu an çok ses var. Özür dilerim. Bayağı ses var.
Evet arkadaşlar.
Metro Garden'ın yolundayız. Selam.
Evet.
Evet arkadaşlar bugün bayağı
Arkadaşım Nehir. 5.
Buradan yani tüm sınıf arkadaşlarıma selam yolluyorum.
Benim en iyi dostum.
Hepinizi çok özledim. Kaç gündür görüşemiyoruz.
Arkadaşlar şu an ne kadar...
<laughs> İnsanların yüzünden geçerken çok tuhaf oluyor.
Ay ben bunu da sileceğim.
<laughs> Nehir bir türlü çekemedi.
Çünkü bunları öylesine anlık çekiyorum.
Benim başörtüm aşırı tuhaf.
3, 2, 1. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir Metro Garden vlogla sizi karşılıyorum arkadaşlar. Bugün Metro Garden'a gidiyoruz dostumla.
Ulus Pazarı'na gidecekken yönümüz Metro Garden'a.
Evet arkadaşlar, Ulus Pazarı'na gidiyorduk biz. Ulus Pazarı depremden dolayı gerçekten kapanmış.
Kadıköy, Kadıköy, bit pazarı.
Biz de Metro Garden'da kapalıysa kapalıdır.
<laughs> Yok kanka o kadar da değil. Baksana arabalar park edilmiş.
İnşallah. Aa, yeter artık.
Buradan video çekmeyelim burada. Çünkü önümüze bakmamız lazım. Metro Garden'a gidince açarız. Gel.
Oraları da.
Evet şimdi Metro Garden'ın oraya geldik.
Dur şuraları ben bir sileyim. Şuraya sileyim.
Metro Garden'a geldik de.
Ayakkabımı temizliyorum.
Nehrin ayaklarını. <laughs> Niye o kadar bastın çamura?
Allah, yeni yıkanmıştı. Yemin ediyorum kurumuştu.
Ben de kanka ben de çamura bastım. Benim ayakkabım niye böyle?
Ne bileyim ben.
Sert mi bastım?
Ay çok kötü duruyor ya.
Tamam ıslak mendil peçete falan görürsek alalım. Şimdi girişte videoyu kapatıp aynı zamanda telefonu oraya bırakmamız lazım biliyorsun değil mi? Çantanı bırakacaksın sen de.
Ben de bıraktım zaten.
Hadi bırakacağım hani oraya koyacağım.
Ha, çantamı mı?
Ya ben şu köpekleri ne yapayım? Evet. Oraya koyacağım hani geçiş var ya. Geçmek için şimdi girişte
Tamam ben çıkartayım o zaman, orada rezil olmayayım.
videoyu kapatabiliriz. Metro Garden'a giriş yapmış bulunmaktayız.
Hemen burada paralarımı kontrol ediyorum. Orada hamburger yer miyiz?
Biz ne yeni bölüm yarın geliriz.
Acıkırsak yeriz.
Yer miyiz? Kanka 100 liramız var burada nasıl hamburger?
Hayır be, ne 100 lirası? Bir şey 30 lira falan.
100 liramız var bizim. 100 liramız var.
Hani yer miyiz?
Ya biz nereye gidiyoruz?
Ben yerim. Ben sana da ısmarlarım.
Yiyebilirim. Param kalırsa yerim. He 60 lira hayır kanka. Ama yemek şeyleri üstte ve bence 30 liradan fazladır o. 30 lira olamaz. Nereye girelim?
Var, var.
Nereye girelim?
Esma gidelim.
Tamam ben hırka bakacağım. Oh sıcak.
Ay bir yer bir şey diyeceğim. Bazı yerlerde nakit yapmıyorlar. Nakit olmuyor.
Aa Miray'ın Mirza değil mi kanka? Önüne bak, Mirza değil mi?
Ne?
Ya önüne bak bak şu Mirza değil mi?
Kim? Evet. Miray da buradadır o zaman. Çok komiyim ben.
Evet. Hayır Mirza'yı gördük, Miray'ın kardeşi. Miray burada mı? Bir bakalım kadın reyonuna.
Çünkü babasına söyledim Mirza.
Gel belki buluruz. Dur bakayım.
Bunda peçete veriyorlarsa.
S de bir şey bulamadık. Mirza'yı gördük. Miray'ın kardeşini. Miray izler mi acaba bu videoyu?
Ay ayakkabıma bakar mısınız?
Ya tamam dur peçete bulacağım.
İğrenç.
Bir yere gidelim. Burada boş boş gezmeye mi geldik?
Gel yukarı çık. Bak ilk önce bu katı bir dolaşalım. Sonra yukarı bak.
Oyun yerine gidelim mi? Parayı yükletelim.
He, hayır.
Şey oynayalım. Bilardo milardo yok muydu burada ya?
O en üst katta da
Langırt falan.
Var.
Bilardo derken böyle yapma. Bilardo, bilardo.
Bilardo bilardo.
Evet, şimdi geldik de. Ay Eren abim sandım yemin billah. Görseydim var ya sarılırdım cidden.
Nerede ki?
Tekirdağ'da.
He.
Gerçi daha biz Tekirdağ'da 15 tatilde gittik. Özlüyorum işte kuzenim.
15 tatil oldu bir ay.
Evet ha. <laughs> Tamam,
Nereye gidelim? Bir katona bir şey girelim. Biz niye Esra 2'den çıktık?
Ya biz orada çocuk yeri yoktu. Bize göre yer yoktu kanka.
Oo, telefon var, alalım mı?
Hadi ya şimdi alacağız bir lira. Gel bence yukarı çıkalım. Burası.
Düşünsene telefondan 35 lira. Çok güzel olur.
Ay ne kadar iyi olur. Nereye gireceğiz? Boş boş geziniyoruz.
Yukarıda ne var? Bir üst katta.
Bak.
Bir bakalım.
Şurada şey DeFacto falan vardı. Gel bakalım çıkalım. Böyle sinemanın şeyinin olduğu yerde böyle kitapçı falan vardı.
Evet. Aa evet.
Oralar sanki oralara gidelim mi ilk?
Evet.
Yukarıdan aşağı gelelim. Yavaş. Bir de yemek şeylerine bakalım kaç lira.
Ayağım. Bak ben diyorum 35-40 lira.
Ya bence 50'den fazla bence.
Ama daha da pahalanmış olabilir. Ben yok 50'den aşağı olmaz.
Ay arkaya gidiyordum. Gel en yukarı diğer merdivenler gel.
Ya da ben 2021'de kaldım Merve.
<laughs> Bence 2020 o.
Olabilir. Bak 35 falan da bulamayız ama vardı Merve. Bu kadar da değil.
Tamam. Bulacağım.
60 lira falan.
Tamam o zaman biz en yukarı çıkalım, videoyu geri açacağım. Bak.
Niye?
Evet. Funny Center and Soft Play.
Bu benim elim.
<laughs> Evet. Ben burada küçükken çok oynardım ya.
Ben de hiçbir kere bile ben girmedim.
Nasıl? Oğlum ben
Ben girmedim. Ya böyle yerlere girmişimdir de buraya çok girdiğimi sanmıyorum.
buraya en az 10 kere girmişimdir. Ben mini bebek mağazası.
Merve çocukluğunu yaşıyor.
Kardeşime hediye mi alsam? Tabii bir tane kıyafet 200 lira.
Tercih ediyor muyum? Bekle. Bir dakika.
Ne var?
Bak şimdi bize şey gelecek.
Benim günlük alacaktım. Hediye alacaktım günlük.
Kime?
Kuzenime. Benim burada kaç kuzenim var ya? Of çok az kuzenim var. Ya da şey yapalım mı bugün? Mini mini hediyeler alalım arkadaşlarımıza.
Niye?
Öyle buluşacağız yani. Bence çok tatlı olur.
Ben bilmiyorum.
Kuzenime falan ben birine hediye alacağım bugün bak.
Ben de bugün birisine hediye alacağım da kuzenime alacağım çünkü şey.
Ben de. Gel kalemler, aha burada kalemler melemler var.
Gel.
Ben...
Ben patates
Ay Nehir şunlara bak. Bunlar çok tatlıymış. Çok beğendim yani.
Ben kuzenime hediye alacağım ama nasıl?
Bak böyle şeyler var. Ben de ay Nehir. Bunlar bizim orada 25 liraydı incesi. Bak. Çok tatlılar.
Ay çok güzel.
Aslında bir tane alabilirim. De kaç liradır acaba? Kaç? Yazıyor mu?
90.
69.
Ha, 69.
69. 69.90.
Ben onun 90'ı Aa, ben stabilo alacağım ama burada.
Bak çok güzeller. Model şeyi kanka.
Hayır. Boyama şeyi kız bu modeli.
Tamam hayır, orada kendin hazırlıyorsun. Kalemlere bakacağım ben, kardeşlerimi alırım belki. De böyle minik minik birkaç kişiye almak istiyorum ben hediye ya.
Kime alacağım?
Bilmiyorum, ben almak istiyorum.
Ben erkek kuzenime bir şey alacağım.
Erkek kuzenin kim?
Miraç. Ya bak Elif var ya, Rüya. Ona aldık hediye ama şey almadık.
Miraç'ı almadınız.
Miraç'ı almadık.
Kaça gidiyor?
Daha o da okuluna gidiyor.
Daha anaokuluna gidiyor.
Evet.
Bir dakika ben kalemlere bakacağım. 52 nedir?
Merve kaç kaç.
Kalem. <laughs> Alttakilere bakalım. Ve çok tatlılar ama. Evet, minik kuzenime bunu aldım. Unicorn bir sticker aldım minik kuzenime. Beğenir inşallah. O zaman şimdi başka bir mağazaya giriyoruz. Mağaza. Ay şu kürelere bak. Çok güzeller.
Bu kız kuzenimi alırdım ama 100 lira.
Bayıldım yalnız. Bunlar kaç liraymış?
Aa 69 lira aslında güzel.
Evet. Küçük kuzenime bunu aldım. Bir de onun abisine Galatasaraylı kalem aldım. Utku abi de mi olsaydı? <laughs> Ya o kadar da değil ya.
Gel bakalım.
Kocaman adam. Adam.
Evet.
Tamam o zaman bir kardeşlerim kaldı. Evet arkadaşlar ilerliyoruz. Ben şey aldım. Bir tane Galatasaraylı kalem cebimdeymiş. Kalem ve sticker aldım. Bir tek kendi kardeşlerim kaldı. Onlara ne alacağım bilmiyorum.
Telefonum.
Ne, şuraya da bakalım mı? Buraya girmedik. Girelim mi? Toy Shop.
Girelim.
Bakalım bir. Bakın girelim.
Ay girelim Merve girelim.
Şey yapacağım. Evet ben sticker'ı iade ettim. 3 tane bu yumurtadan aldım. Şimdi bunları da paketin içine koyacağım. 4'ü de paketi açar artık ne neyin anlarlar. Hamza umarım yumurta onlara yumurta aldım diye şey yapmaz. Ama bence Hamza kalemi çok sever. O zaman bir yere oturup bunları bir pakete koyalım. Biz her şeyi şu an böyle aldık.
Tamam ben tamamım.
Tamamız. Hediye paketi de çok şıkmış.
Gerçekten bakar mısın? Gerçekten çok tatlı duruyor.
Bu çok güzel duruyor seninki. Aha.
Ay ben çok korkarım.
Ay. Ne korkması. Var ya benim kardeşim olsa
İçine düşersen. Ya yürüyen merdivenleri yürümemesi çok.
buradan asla inemez. <laughs> Tamam. Evet şu an ilerliyoruz. Gül aldık annelerimize.
Evet arkadaşlar.
Böyle bir fotoğraf çekelim mi? Gel.
Evet. İlk sen çek sonra ben çekeceğim.
Ben sana atarım. Dur bir.
Dur ben de çekeyim.
Tamam.
Dur ben de çekeyim. Ay bir de bir aşağı uçar.
Dur. Bir dakika ben telefon koyayım cebime. Arkadaşlar aslında plan bu değildi. Ulus Pazarı'ndan kendimize bir şeyler alacaktık. Ama biz bir iyilik yaptık.
Evet.
Hediyeler aldık. Böyle annelerimize gül, kuzenimize, kardeşimize falan hediye aldık.
Evet.
Ben Hamza'nın Galatasaraylı kalemi seveceğini düşünüyorum.
Ben aldı arkadaş yani onu. Miraç'ın da beğeneceğini düşünüyorum. Annemin bayılacağını düşünüyorum. <laughs>
Annem ne diyecek acaba bana?
Annen öper canım kızım der.
Benim annem bence nereden aldın diyecek. Ne diyeceğim? Hani çiçekçiler var ya, oradan aldım.
Benim annem ya yapar sarılır sonra aa bunu nereden aldın falan yapar. Çok güzelmiş buraya suya koyarım der böyle. Diye düşünüyorum.
<laughs> Hayaller ve hayatlar senin. Evet arkadaşlar, biz güllerimizle eve gidince ne olacak çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, eve de geldik. Vlogumuzu sonlandırmış bulunuyoruz. Görüşmek üzere.